Evet arkadaşlar, sorumuz bilgi: volkan patlamalarından önce volkana çıkan kükürt ve diğer madde tozları havadaki neme yapışarak volkanik yağmuru oluşturur. Havadaki nem bitince ise kükürt tozlarının birbirine yapışarak kükürt karının yağmasına neden olur. Verilen bilgilere göre bir iki üç ifadeleri verilmiş. Hangilerinin oluşumu ve oluşum nedeni doğru verilmiştir? bir. Havanın öz kütlesi çıkan dumanın artmasıyla artar. Arkadaşlar öz kütlenin formülü D eşittir M bölü V'dir. Havanın zaten miktarı, hacmi sabittir. Ee, arkadaşlar e, volkan patlamasından dolayı yukarı doğru çıkan e, dumanın kütlesi ve havanın kütlesi artar. Kütle artınca yoğunluk artar. Birinci ifademiz doğru. iki. Çıkan toz moleküllerin veya buluttaki sisin adezyon kuvveti etkisiyle ağırlaşan bulutlar yağmura sebep olur. Arkadaşlar adezyon neydi? Adezyon farklı veya zıt moleküller arasındaki çekim kuvvetidir. Sis ya da su molekülün toz molekülleriyle yapışarak ağırlaşıyor. Ağırlaşan maddeler de e, bulutlar da e, yağmura sebep olur. Burada arkadaşlar zıt maddelerin çekiminden dolayı adezyon veya yapışma söz konusu. İkinci ifademiz doğru. üç. Oluşan kül dumanı bir süre sonra kohezyon etkisiyle kül karının yağmasına neden olur. Arkadaşlar su bitince, havadaki nem bitince kül dumanı dediğimiz, kül molekülleri dediğimiz aynı moleküllerin çekimine biz ne diyorduk? Kohezyon. Onlar birbirine arkadaşlar tutunduğu için ağırlaşıyor. Kül karının yağmasına neden olur. Kohezyon etkisi vardır. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı ne oluyor? bir iki üç Edirne'dir. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz Ebru sanatı görseldeki gibi su üzerinde resim yapma sanatıdır. Ebru yapan bir sanatçının gerçekleştirdiği bazı olaylar aşağıdaki gibi olduğuna göre bir iki üç işlemleri verilmiş. Bu olayların hangilerinde maddenin adezyon ve kohezyon özelliğinden yararlanılır? Arkadaşlar amacımız adezyon ve kohezyon etkisi hangisinde var? bir. Saf suyun içine atıp çözdüğü kitle miktarı artırarak daha koyu ebru renkleri elde etmektedir. Arkadaşlar kitle miktarının değişmesi suyun öz kütlesini artırarak üzerinde belirli şekiller oluşmasını sağlamak içindir. Aslında kitle e, suyun üzerindeki yapışkan veya koyuluk kazandırır. Bu sayede suyun üzerinde desen oluşturulabilir. Burada amaç adezyon, kohezyon değil. Burada amaç suyun öz kütlesini artırmaktır. Birinci ifademiz yanlış. iki. Hazırlanan suya sığır ödü sıvısı katarak su üstüne döktüğü boyaların çökmeden su üzerinde kalmasını sağlamaktadır. Arkadaşlar e, suyun üzerinde sığır ödü sıvısı konulunca aynı moleküller birbirini çektiği için kohezyondan dolayıdır. Arkadaşlar ne kadar sığır ödü sıvısı konulunca aynı moleküller birbirini çok çeker, yüzey gerilimi artırır ve suyun üzerinde durabilir. Arkadaşlar ikinci olay kohezyonu artırmak içindir. Eğer belirli bir miktarın altındaysa arkadaşlar konulan boya e, su içinde hemen çöker. İkinci ifademiz doğru, kohezyonla alakalı. üç. Resmini tamamladıktan sonra su üzerine bir kağıdı sererek boyaların kağıda yapışmasını sağlamak da böylece resmini su üzerinden kağıda aktarmaktadır. Arkadaşlar Ebru sanatı yaptıktan sonra suyun üzerine bir kağıt konulunca zıt moleküllerin birbirine çekimine biz adezyon diyorduk. Kağıt arkadaşlar su içindeki boyaları kendine doğru çeker. Arkadaşlar bunda adezyon etkilidir. Ee, üçüncüsü doğru. Cevap şıkkımız ne oluyor? iki üç Denizli olur. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz. Farklı tür moleküllerin birbirine yapışmasına adezyon denir. Buna göre yukarıdakilerin hangileri adezyonu azaltmaya yöneliktir? Arkadaşlar adezyon farklı veya zıt moleküller arası çekim kuvvetidir. Elektromanyetik kuvvetten dolayı oluyordu. Adezyonun diğer bir ismi yapışmaydı. Peki arkadaşlar bunlardan hangileri yapışmayı veya adezyonu azaltmaya yöneliktir? bir. Yemeklerde teflon tavaların tercih edilmesi. Arkadaşlar normal tavalarda yemekler pişince yüzeyi yapışır. Yani adezyonu büyük. Ama teflon tavalarda arkadaşlar adezyon az olduğu için yemekler yüzeye yapışmadan rahatlıkla çıkabilir. Birinci ifademiz doğru. Adezyonu azaltmaya yöneliktir. iki. Dondurma kaşığının dondurmaya daldırılmadan önce suyla ısıtılması. Arkadaşlar dondurma kaşıkları başlangıçta su ile temas edilmezse dondurmaya e, yapıştırıldığı anda yapışıyor, adezyonu daha büyük oluyor. Aradaki su molekülü konulunca, yani kaşık suyla ısıtılınca adezyon azaldığı için yüzeye veya kaşığa yapışmadan dondurmayı çekebiliyoruz. İkinci ifademiz doğru, adezyonu azaltmaya yöneliktir. üç. Çay tabağı ile bardak arasına konulan peçetenin konulması. Arkadaşlar başlangıçta peçete konulmadan önce çay bardağına yukarı çektiğimiz anda tabağı da birlikte yukarı doğru hareket ediyor. Yani adezyonu daha büyük, yapışması daha büyük. Ama çay bardağıyla tabağı arasına peçete konulunca moleküller arasına girdiği için adezyon azalıyor, yapışma azalıyor. Rahatlıkla çay bardağına yukarı doğru çekebiliyoruz. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı bir, bir, iki, üç Edirne olur.